Yağışlar Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz ve İç Anadolu'da sürüyor. Ancak Ramazan'ın ilk günü batıya gelecek daha serin havayla birlikte yağışlar etki alanını ve gücünü arttıracak. Doğuda ise yağış az. Sıcaklıklar Ramazan boyunca da yüksek olacak. Türkiye'nin 5 büyük kent merkezinin hava koşullarına gelince, İstanbul'da güneş görülüyor ama Anadolu yakasında bir ara yağmur geçişi var, sıcaklık 27 derece. Ramazan'ın 1. 2. ve 3. günü hava daha serin, yağmurlar da sürecek. Ankara'da 4 gün yağmur var, sıcaklık 27 derece. İzmir açık, gölgede 32 derece. Perşembe akşamı bu kentte de yağmur başlayacak. Bursa parçalı bulutlu 29, Antalya ise açık 33 derece. Ancak rüzgar kuru estiğinden fazla bunaltmıyor. Nem oranı %20'lerde. Marmara yağmurlu bir döneme girdi. Edirne, Tekirdağ, Kocaeli ve Sakarya çarşamba günü yağış görülecek kentler. Ramazan'ın birinci ve ikinci günü yağışlar kuvvetlenecek ve sıcaklıklar 30 derecelerden 25-27 dereceye inecek. İç Anadolu'da Eskişehir, Çankırı, Yozgat, Sivas boyunca yağmur var. Sıcaklıklarsa yüksek, 26 ila 28 derece. Ege'de hava güneşli ve sıcak. Kıyılar 33-34, iç kesimler 26 derece. Nem oranı %30-40'larda. Perşembe ve Cuma günü Ege'de güçlü yağmurların etkisine girecek ve sıcaklıklar Cuma günü 4-5 derece düşecek. Akdeniz güneşli ve sıcak ama rüzgarlar dağlardan kuru estiğinden hava çok bunaltıcı değil. Sıcaklık sahil kesiminde 30 ila 33, Isparta'da ise 29 derece. Cuma günü Batı Akdeniz'e yağış ve 4-5 derece daha serin hava gelecek. Güneydoğu'da ise hafta boyunca yağış yok. Hava açık, sıcaklıklar 35 dereceye yakın. Doğu Anadolu'daki kuvvetli yağışlar Erzurum, Kars, Van, Hakkari boyunca devam edecek. Sıcaklıklar yükselmeye devam ediyor. Erzurum 22, Malatya 29 dereceye çıkacak. Karadeniz'de Bolu'dan Samsun'a kadar olan kesimde 4 gün boyunca sağanak yağış var. Karabük ve Kastamonu'da yağmur daha kuvvetli yağacak. Bolu 25, Samsun 27, Trabzon 26 dereceye iniyor.